Değerli izleyicilerimiz, geçmişten günümüze güzellikler aktaran programımızda sizlerle birlikte Türkiye'yi karış karış gezmeye ve sektörlerimizi size tanıtmaya devam ediyoruz. Bugün sizlere İzmir'in Mavişehir bölgesinden sesleniyoruz ve iç mimarlık sektöründe faaliyet gösteren ve bu sektörde oldukça iddialı bir isimle birlikteyiz. Büşra Hanım'la birlikteyiz. Şimdi Büşra Hanım sektöre dair tüm merak ettiklerimizi bizlerle paylaşacak.
2 senedir bu sektördeyiz. Şu an ortağımla beraber home office olarak çalışıyoruz Bartu Bey'le. Mavişehir bölgesinde ve Ege bölgesinde hizmet veriyoruz.
Evet, Mavişehir bölgesindeyiz şu anda. İşlerinizi home office olarak yürütüyorsunuz. Bartu Bey ile birlikte 2 yıldır bu sektörde güzel bir şekilde faaliyetlerinizi iç mimarlık sektöründe sürdürüyorsunuz. Peki hangi iç mimarlık hizmetlerini sizlerden alabiliyoruz?
Şu an yaptığımız projeler arasında konut var, ticari mekanlar var, mağaza tasarımları var. Biz aslında müşteri neye talep ediyorsa o yönde hizmet vermeye hep uğraşıyoruz. Şu an otel tasarımı da yapabiliriz, uygulama olarak da yardımcı olabiliriz. Her alanda aslında tasarım yapabiliyoruz. Ama şu an ağırlık olarak mağaza tasarımı olarak ilerliyor şu an.
İç mimarlığa dair ne istersek sizden bu şekilde hizmetini alabiliyoruz. Konutlarda hangi çalışmaları yapıyorsunuz?
Konut, ya villa, ufak çaplı hani çocuk odası gibi olabiliyor ya da mesela salon değişmek istiyor olabiliyorlar. Komple hani müşteri nereye istiyorsa o konuda hani yardımcı olabiliyoruz. Ya da mesela ayrı bir bölge olarak da çalışabiliyoruz. Hani
Yani tek bir oda şeklinde de sizden hizmet alabiliyoruz. Tüm evin dizaynını da size yaptırabiliyoruz.
evet, yani orada müşteri neyden rahatsızsa ve ne istiyorsa o konuda yardımcı oluyoruz. Bu hani müşterinin bize artık hani neyi istediğini söylemesiyle alakalı oluyor.
Proje bazında da çalışmalar yapıyor musunuz peki? Komple bir projeyi size verdiğimizde tüm detaylarıyla ilgilenebiliyor musunuz?
Bazı projeleri anahtar teslim alabiliyoruz. Hani komple bütün detaylarıyla çizimlerini yapabiliyoruz. Bazı projelerde sadece görselleştirme olarak hizmet verebiliyoruz. Bu müşterinin hani artık ne kadar bize ihtiyacı olduğuyla alakalı oluyor.
Projenin tüm detayları derken aslında neden kastediyoruz? İzleyicilerimize isterseniz onları aktaralım.
Şöyle oluyor, bazı projeleri anahtar teslim alıyoruz. Bu anahtar teslimin içinde olan hizmetlerimiz plan çözümlemeleri, renk malzeme seçimleri, görselleşme çalışmaları ve hani elektrik olsun, havalandırma olsun bu tarz teknik planların hani çizimleri yapılıyor. Böyle bir hizmette bulunuyoruz.
Evet. Tüm detaylarıyla siz kendiniz mi ilgileniyorsunuz peki projelerin?
Bu her proje için değişiyor. Bazı projeleri gerçekten tüm detaylarıyla alıyoruz. Bazı projelere de hani neye ihtiyaçları varsa bir görselleşme olabilir ya da teknik çizim olabilir, öyle veriyoruz.
Verdiğiniz değerli bilgiler için çok teşekkür ederim. Eklemek istediğiniz bir şey var mı?
Ben çok teşekkür ederim. Biz bu mesleği çok severek yapıyoruz. Hani gönül rahatlığıyla bizi tercih edebilirler.
Ben 2 yıldır bu sektördeyim. Şu an kendi işimizi yapıyoruz. Kendi ofisimizi kurduk. Bundan önce bazı çeşitli iç mimarlık, mimarlık firmalarında çalıştık. Sektörde biraz tecrübeler kazandık. Bu şekilde.
Evet. Tecrübelerinizin bir kısmını Büşra Hanım'dan aldık, bir kısmını da sizlerden almak istiyoruz. İç mimarlıkta özel tasarımlar da biliyorsunuz oldukça önemli bir yere sahip. İzleyici sizden özel bir tasarım istediğinde buna karşılık verebilir misiniz?
Tabii ki verebiliriz. Zaten bizim mesleğimizin amacı bu. İç mimar olmanın ve bu şekilde hizmet vermenin. Çünkü aslında bu şekilde biz insanların özel istediği, kendilerine özel düşündükleri şeylerin karşılığını vermeye çalışıyoruz.
Zaten üç boyutlu bir şekilde canlandırdığınız için tasarımları evlerimizdeymiş gibi istediğimiz özel tasarımı da görebiliyoruz.
Kesinlikle öyle. Sadece evlerde değil, ticari mekanlarda, mağazalarda, Büşra Hanım'ın söylediği gibi konutlarda her projede yardımcı olabiliyoruz özel tasarımlarda.
Evet, her projede yardımcı olduğunuz gibi her bölgede de yardımcı oluyor musunuz müşterilerinize? Yani şu anda İzmir'de faaliyet gösteriyoruz ama izleyicilerimiz sizlerden hizmet almak istediğinde bu hizmete ulaşabilirler mi?
Tabii ki ulaşabilirler. Öncelikli olarak biz Ege bölgesinde ve çevre illerinde hizmet veriyoruz. Bodrum, işte Çeşme, İzmir gibisinden. Ama Türkiye'nin her bölgesinde müşterilerimiz istediği doğrultuda hizmet verebiliyoruz. Zaten birlikte çalıştığımız ekipler var. Onları da oraya götürebiliriz veya oradaki anlaşabileceğimiz uygulama firmalarıyla da birlikte çalışabiliriz.
Evet, bu şekilde tüm Türkiye'de güzel bir şekilde iç mimarlık hizmetinizi verebileceğinizi söylüyorsunuz. Peki sizi diğer iç mimarlık ofislerinden ya da iç mimar hizmeti veren firmalardan ayıran bir özelliğiniz var mı? İzleyicilerimiz sizleri neden tercih etsinler?
Diğer iç mimarlık firmalarının yaptığı işlerle ilgili bir şey söylemem doğru olur mu bilmiyorum ama kendimizle ilgili biz işimizi severek yaptığımız için, aslında tamamen iş olarak da görmediğimiz için müşterilerimize tam olarak onlar ne istiyorsa onun karşılığını verebileceğimize inanıyoruz. Bizim farkımızın şu olduğunu düşünüyorum. Müşterilerimizin tam olarak ne istediğini ve ne aradığını anlayabilip buna göre uygulamalar yapabiliyoruz. Ayrıca genç ve dinamik bir ekip olduğumuz için çağa uyum sağlayabiliyoruz.
Hizmetleriniz her kitleye, her bütçeye hitap edebiliyor mu?
Tabii ki hitap edebiliyor. Zaten biz buna maddi bir boyut yüklemek istemiyoruz. Tasarımı her şekilde, her alanda ortaya çıkartmak istiyoruz. Bu sebeple müşterilerimiz tam olarak ne istiyorsa her projeye, her maddi duruma uygun, her bütçeye uygun hizmet vermeye çalışıyoruz.
Evet değerli izleyicilerimiz, sizler de evlerinizde ve iş yerlerinizde güvenilebileceğiniz bir iç mimara ihtiyaç duyuyorsanız Bartu Bey ve Büşra Hanım sizlere istediğiniz desteği verecektir. Türkiye'nin her bölgesinden hizmet alabilirsiniz. Bir sonraki durağımızda görüşmek üzere.